Yetimdir Arakan. Acının rengi yoktur, dili de yoktur çaresizliğin. Sadece gözlerde okunan hasret dolu bakışlar vardır. Arzla arş arasında isimsiz hayatların adıdır yetim olmak. Kamplarda şartlar ne kadar zor olursa olsun onlar hayata tutunmak için çabalıyorlar. İmkan olmayan bir mefhumdur aslında Arakan'da. Başını okşayacak bir el ararken bir an kimsesizliğin ortasında hayata tutunmak zorunda kalabilirsin. Onlar küçücük dünyalarında kurdukları oyunları oynarlar. İmkansızlıklar içinde okuyup yazmaya koyulurlar. O minicik elleri kalem tutmaya çalışır, umutlarını, hayallerini yazarlar aslında. Ana kucağında olması gerekirken, acının kucağında kendini bulur yetimler. Ya da boynundan büyük pirinç çuvallarını yüklenir minik bedenler. Yetimlerin dertlerine derman olabilmek ve kardeşliği ifa edebilmek.